Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, buradayız çünkü o kadar uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var ki kulak burun boğaz deyince adres belli diyoruz. Doçent Doktor Yavuz Selim Yıldırım.
Teşekkür ederiz.
Ve tabii ki bu çok uzun yıllara dayanan bir eğitim hayatıyla ilgili, tecrübelerle ilgili bize yansıyor. Ben bu güzellikleri tabii ki hocam sizden dinlemek istiyorum ve soruyorum, diyorum ki Doçent Doktor Yavuz Selim Yıldırım kimdir?
1980 Kahramanmaraş doğumluyum. Tıp Fakültesi eğitimimi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde, yani Çapa'da tamamladım 2005 yılında. Sonrasında ihtisas hayatımı bir miktar yurt içerisinde ve bir miktar yurt dışında devam ettim.
Aha.
Sonra mecbur hizmetimi Elbistan Devlet Hastanesi'nde yaptım. Sonra Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak 5 yıl çalıştıktan sonra kendim özel hastaneye geçtim.
Süpersiniz hocam. Biz de bu başarılı yılların nice nicelerinin bizlerle daim olmasını diliyoruz yürekten.
Teşekkür ederim.
Hocam burada tabii ki yurt dışı kariyerler var. Burada ilgili alanlar var. Çünkü kulak, burun, boğaz deyince gerçekten o kadar basit görünen bir şey değil. Dalları, dallarının <laughs> dalları var. Bu konuyla ilgili diyoruz ki acaba Yavuz Selim Yıldırım neresinde bu işin?
Ben daha çok burunla ilgileniyorum. Burun içerisindeki problemlerle, burun eğrilikleri, burun dışındaki problemlerle, yani burun estetiği yapıyoruz aynı zamanda.
Hı
Sinüzit ameliyatları yapıyoruz ilgi alanı olaraktan.
hı. Hı hı.
Uyku apnesi, horlamayla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Yine kanser cerrahisini de yapıyoruz baş boyun bölgesinin. İşitme kayıpları, kulak problemlerinde de yine özel ilgi alanlarım arasında.
Süpersiniz hocam. Burada kısaca kulak, burun, boğaz deyince A'dan Z'ye her türlü rahatsızlıkların artık bir adresi var diyoruz. Doçent Doktor Yavuz Selim Yıldırım. Ama bunların içinde iddialı olduğunuz alan galiba burun estetiği oluyor, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, 15 yıldır burun estetiği yapmaktayım. Öncelikle bu alanı seviyorum. Hastalarda büyük bir değişimle karşılaşıyoruz. Hastalarımız çok mutlu oluyor. Yaptığımız cerrahiden biz keyif alıyoruz. Burnu seviyoruz. İçerisindeki yapılar, sinüsle ilgili problemlerde de bunu çözdüğümüzde hastalarımıza büyük oranda bir rahatlama oluyor.
Hı hı.
Dış yapısını değiştirdiğimiz her yaş grubunda, her cinsiyette hastalarımız büyük bir keyif alıyor. Ben de 15 yıldır severekten bu işi keyifle yapıyorum.
Süpersin. Mutlu gülümsemeler buradan sorulur diyorsunuz bu güzel cümlelerle.
Teşekkür.
Peki hocam burada estetikte bir yaş sınırınız var mı? En alt limit nedir?
Alt limit yasal sınırı alıyoruz. 18 yaş üstünde yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ancak Boy gelişmesi, yüz gelişmesi devam ediyorsa biraz daha bekliyoruz. Veya yapısal problemler varsa daha erken yaşta da yapabiliyoruz.
Yani bu demek oluyor ki hocam, öncelikle bir muayeneden geçen kardeşimize sonrasında karar veriyoruz galiba.
Evet, önce muayene ediyoruz, görüşüyoruz, beklentilerini öğreniyoruz. Sonrasında neler yapabileceğimizi anlatıyoruz. Simülasyonlar yapıyoruz ona. Ve sonrasında ameliyat için görüşüyoruz. Ameliyatta neler yapılacak onlardan bahsediyoruz. Sonrasında iyileşme sürecinden bahsediyoruz. Bu şekilde.
Çünkü hocam ameliyat sonrasındaki gerçekten kişinin davranışları da bu işin güzel olmasının en büyük etkeni oluyor. Yani biraz doktorların söylediklerini dinlemekte yarar var galiba.
Tabii ki hastanın beklentilerini önce biz öğreniyoruz. Neler yapabileceğimizi söylüyoruz hastamıza ve çıkacak sonucu da ikimiz de hasta da doktor da mutabıksa genelde ameliyat gününü kararlaştırıyoruz.
Hı hı. Hocam süreç nedir ameliyattan sonraki iyileşme süreci?
Ameliyat sonrası birinci haftada yurt dışından gelen hastalarımızı tekrar geri memleketlerine gönderebiliyoruz. Uçak seyahatini rahatlıkla yapabiliyorlar. Bir gün hastanede misafir ediyoruz. Sonrasında gezebiliyorlar özellikle İstanbul'da. Burun alçılarını aldıktan sonra sadece bandajla taburcu ediyoruz. Şişliklerin, ödemin inmesi de aşağı yukarı bir ayda büyük oranda tamamlanmış oluyor.
Süper hocam. Buradan o kadar güzel bir cümle kullandınız ki yurt dışı dediniz ve tabii ki Doçent Doktor Yavuz Selim Yıldırım bu anlamda elçiliğimizi de üstleniyor galiba Türkiye olarak. Bu keyif içinde Türkiye adına sonsuz teşekkürler diliyoruz sizlere.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Burada gerçekten yaş grubu anlamında doğumdan ileri yaşa kadar kulak burun boğaz deyince bizlerlesiniz. Ama iddialı olduğunuz alan burun estetiği ve o da gerek konukların mutlu gülümsemeleri, gerekse sıhhatlerle alakalı olan yapılan ameliyatlar ve daha niceleri aslında.
Evet.
Ve burada hocam o zaman ben soruyorum, ileriye yönelik hedefler neler diyorum.
Daha iyi burun yapmayı hedefliyoruz. Her gün daha iyi burunları hayal ediyoruz. Bu işi daha kolay, daha ağrısız nasıl yapabileceğimizi araştırıyoruz. Bu konularda kongrelerde konuşmalar yapıyoruz, araştırmalar yapıyoruz. Bilimsel yayınları takip ediyoruz. Ulusal ve uluslararası kongrelerde konuşmalar yapıyoruz, sunumlar yapıyoruz. Hepsi hastalarımızın daha iyi olması için.
Bütün uğraşlarımız.
Süpersiniz. Burada gerçekten sizi ayıran en önemli özellik de en son teknolojinin bizlerle buluşturulma çabası.
Evet.
Bu anlamda tabiri caizse doğru malzemeler usta ellerle buluşuyor ve tabii ki mutlu gülümsemeler kaçınılmaz oluyor diyorsunuz.
Sağ olun.
Biz de diliyoruz ki bu gülümsemeler sizin de gülen yüzünüzle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olsun. Saygılar olsun hocam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.